Merhaba, ben Can. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım podcast'ine hoş geldiniz. Bu bölümde Cecile Ba'nın Gezgin Ruhlar isimli romanından bahsetmek istiyorum sizlere. Püren Özgören tarafından çevrilen roman, Domingo Yayınevi etiketiyle basıma hazırlanmış. 2023 yılında okurlarıyla buluşan romanın bizdeki ilk baskı tarihi Şubat 2025. Birkaç bölüm önce Ocean Vuong'un Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz isimli romanını ele almıştım. Cecile Ba da tıpkı Ocean Vuong gibi bir Vietnam hikayesi anlatıyor bizlere. İki metin ele aldığı konu itibariyle birbirlerine benzese de anlatım biçimleri ve anlattıkları hikaye birbirlerinden farklı. Acılarsa elbette aynı, hiçbir yerde, hiçbir zaman değişmiyor. İnsanın yüreğini sızlatıyor. Önce yazarımız Cecile Ba hakkında biraz bilgi vermek isterim. Ardından metni incelemeye başlayalım birlikte. Bu arada Cecile Ba'nın Fransızca okunuşuna baktım. Soyadı Pin gibi görünüyor ama Ba diye okunduğunu öğrendim. Umarım doğrudur. Biraz tuhaf gelse de araya girmiş oldum bölümün içinde ama Ba diye okuyacağım efendim. Umuyorum gerçekten doğrudur. Cecile Ba oldukça genç bir yazar. 1996 doğumlu. İnsan şaşırıyor elbette. Genç yazarlara karşı hiçbir önyargım yok. Fakat güzel bir metinle karşılaştığımda ve yazarının genç olduğunu öğrendiğimde ister istemez şaşırıyorum. Hayattaki bu kısa deneyimine rağmen iyi bir metin yaratabilen yazarlara da saygı duyuyorum elbette. Ba, Fransa doğumlu. Fransız bir babayla 1970'li yıllarda Tayland'daki bir kamptan gelen Vietnam asıllı bir annenin kızı olarak dünyaya geliyor. 18 yaşında üniversite eğitimi için Londra'ya taşınan Ba, burada University College of London'da felsefe okuyor ve King's College London'da da sanat alanında yüksek lisans yapıyor. Yazarımızın ilk romanı olan Gezgin Ruhlar, Waterstones ilk kurgu ödülüne aday gösterildiği gibi Women's Prize for Fiction'ın 2023 kısa listesine girmeyi de başarıyor. Yazarımız ikinci romanı Celestial Light'ı ise 2024 yılında yayımlıyor. Henüz dilimize çevrilmeyen roman umuyorum ki çok geçmeden Türkçe'de de yayımlanır.
Gelelim metnimize, yani hikayemizin odak noktasına efendim. Öncelikle yazarımızın romanına neden Gezgin Ruhlar ismini verdiğini açıklayarak başlamak isterim. Roman adını Gezgin Ruhlar Operasyonu'ndan alıyor. Bu operasyon Vietnam Savaşı sırasında ABD güçleri tarafından uygulanan bir propaganda kampanyası ve bir tür psikolojik savaş girişimi olarak biliniyor. Vietnam'daki bir geleneğe göre ölülerin kendi anavatanlarında usule uygun şekilde gömülmeleri gerekirmiş. Eğer ölenler için bu şartlar yerine getirilmezse ölenlerin ruhlarının anavatansız kalacağına ve sürekli etrafta dolaşacağına inanılırmış. ABD ordusu savaş sırasında Viet Cong askerlerine karşı psikolojik bir üstünlük sağlamak amacıyla bu askerlerin seslerini canlandıran ürkütücü kayıtlar almışlar. Haftalarca bu ses kayıtlarını almak ve düzenlemek için uğraşmışlar. Savaş sırasında da bunları helikopterlerinden hoparlörler aracılığıyla Viet Conglu askerlerin mevzilerine yakın noktalarda dinletmişler. Seslerden bazılarında "Baba, eve dön" diyen bir kızın sesi de varmış. Bu tamamen savaş sırasında psikolojik üstünlüğü ele geçirmek için kullanılmış olan bir yöntem. İşte yazarımız da bu duruma atıfta bulunmak için romanına Gezgin Ruhlar adını vermiş. Gerçekten insanın aklı almıyor. Herhalde 40 yıl düşünsem aklıma böyle bir şey gelmez. Bunu savaşın insanı daha fazlasına sahip olmaya iten o vahşi dürtüsünün bir getirisi olarak görmek istiyorum yalnızca. Yoksa öbür türlü gerçekten akıl alır gibi değil. Öykümüz bir aile etrafında şekilleniyor metinde. Vietnam'da savaşın eşiğinde yaşayan bir ailenin hayatına konuk oluyoruz. 7 çocuklu bir ailenin hazırlıklarıyla açılıyor roman. Bu hazırlık ailenin en büyük 3 çocuğunun kaçışıyla ilgili. Ailenin babası Vietnam'dan çıkıp ABD'de yaşayan kardeşinin yanına göç etmeye karar veriyor. Önce 3 büyük çocuğunu göndermeye karar veriyor. Ardından eşi ve kalan çocuklarıyla kısa bir süre sonra yola çıkıp diğer çocuklarıyla buluşmayı düşünüyor, planlıyor. Bunun nedeni eğer yolda başlarına bir şey gelirse en azından bir ailenin bazı üyelerinin hayatta kalmalarını sağlamak. Ne kadar acı, öyle değil mi? Yolda öleceğiniz ihtimalini düşünerek yola çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Bu zaten başlı başına oldukça travmatik bir durum. Fakat bunu topluca sevdiklerinizle, ailenizin tamamıyla birlikte yapamıyorsunuz.
Zira başınıza bir iş gelme ihtimali çok yüksek. Bu yüzden aile bireyleri olarak iki ayrı gruba ayrılıyorsunuz. En azından bir grup hayatını kaybederse diğer grup hayatta kalsın diye. Gerçekten çok acı. Bu gerçeği uzun süredir kafamda evirip çeviriyorum. Hepimiz hayatımızın belli dönemlerinde bir takım zorlu kararlar almak durumunda kalıyoruz. Fakat bazılarımızın aldığı kararların hepsi zorlu olabiliyor. Bazılarımızın hayatlarının diğerlerinden daha zor olduğu gibi. Yola çıkmak üzere evden ayrılan ilk grup ailenin en büyük çocukları demiştik. Anh, Mih ve Tan. Anh yani ablaları kardeşlerine sahip çıkacak ve bu üç kardeş uzun yolları, deniz yollarını aştıktan sonra ABD'ye gitmeyi başaracak. Plan bu şekilde, ardından da ailenin geri kalanları gidecek. Her bir aile bireyi için kaçak yollardan gitmek üzere ödemeler yapılmış, her şey tamam görünüyor. Fakat hayat parçaları birleştirmek yerine kimi zaman dağıtmayı tercih edebiliyor. Anh ve iki erkek kardeşi uzun bir yolculuğa çıkıyor. Pek çok kampta, pek çok sınırda ve ıssız bölgelerde çok kötü koşullar altında konaklamak zorunda kalıyor. Sonunda düze çıkmayı başardıklarında aile bireylerinden geride kalanları beklemeye başlıyorlar. Zaman geçiyor fakat ailenin diğer üyeleri bir türlü gelmek bilmiyor. Bir gün Anh, kaçak yollarla ülke değiştirmeye çalışan bir grup insanın cesetleri arasında ailesini tespit etmek zorunda kalıyor. Henüz reşit dahi olmayan üç kardeş, kaybettikleri ülkelerinden sonra ailelerini de kaybetmek durumunda kalıyorlar. Üstelik hiç bilmedikleri topraklarda birbirlerinden başka hiç kimseleri olmadan. Bu satırları okurken elbette duygulanmamak mümkün değil. Hayatının baharında olması gereken ve hayalleriyle gelecek heyecanını doyasıya yaşaması gereken yaşlarda olan kardeşlerin hayatı bir anda tepetaklak oluyor. Ah, bir şekilde içten içe amcasını suçlamaya başlıyor. Ailecek ABD'ye sağ salim gitmeyi başaran ve orada kendilerine bir hayat kuran amcası, o yaştaki bir çocuğun suçlu ilan edebileceği tek kişi oluyor haliyle. Kendisine sorulduğunda ise bu öfke ve kızgınlık sebebiyle ABD'de bir yakınının olmadığını söylüyor. Aradan epey zaman geçtikten sonra ise resmi işlemler tamamlanıyor ve üç kardeşin sığınma başvurusu İngiltere tarafından kabul ediliyor.
Bu noktada yazarımız ara bölümlerde Vietnam Savaşı ve göçmen meselesi gibi konularda bilgiler de veriyor. Bunları metnin içine o kadar iyi yerleştirmiş ki kurgu olan metnin sınırlarının dışına çıkmıyorsunuz. Özellikle yazarımızın Margaret Thatcher'ın göçmen politikalarına gönderme yaptığı bölümü çok beğendim. Vietnamlı savaş mültecilerinin yaşadığı durum karşısında dönem İngiltere'sinin takındığı politik tavır hakkında hiçbir fikrim yoktu. Metindeki bu ara bölümler benim de konu hakkında hem bilgi sahibi olmamı hem de araştırma yapmamı sağladı. İngiltere'de yeni bir hayata başlayan kardeşlerin iyileşmek için elbette zamana ihtiyaçları oluyor. Anh, erkek kardeşlerinin ablası olarak bir süre daha eğitim gördükten sonra çalışmak durumunda kalıyor. Nihayetinde evin büyüğü, yani eve ekmek parası getirmesi gereken kişi o. Minh ise bir müddet eğitim aldıktan sonra okulu bırakmaya karar veriyor. Yıllar boyunca çalışmadan okumasının mümkün olmayacağını düşünüyor. Bir an önce çalışmaya başlamalı ve para kazanmalı. En küçük kardeş olan Tan ise okumaya devam ediyor. İngilizceyi kısa bir sürede hepsinden iyi şekilde öğreniyor ve derslerine elinden geldiğince özen gösteriyor. Tabii bu evrede kardeşlerin büyümelerine tanıklık ediyoruz. Hepsi artık birer yetişkine dönüşmeye başlıyor. Hayalleri, acıları, duyguları ve davranışları şekillenmeye ve giderek bir bireye dönüşmeye başlıyorlar. Fakat ana vatanından oldukça uzak bir ülkede, bambaşka bir kültürde birey olmak ne demek? Roman boyunca bunun üzerine düşündüm. Bence yazarımız da bir yandan bunu sorguluyor. Bir savaşın eşiğinde yaşıyorsunuz. Ülkenizi ve kültürünüzü terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Üstelik bunu legal yollardan yapamıyorsunuz. Bu zorlu yolculuk sırasında aile üyelerinizin önemli bir kısmını kaybediyorsunuz. Bir çocukken mülteci kamplarında yaşamın hiç kolay olmadığı yerlerde uzunca vakit geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Nihayetinde bir Avrupa ülkesi başvurunuzu kabul ediyor, yerleşiyorsunuz. Fakat nasıl bir birey oluyorsunuz? İnsan yabancı bir memlekette nasıl birey olur? İnanın çok zor bir durum olsa gerek bu. Kendimi aynı durumda hayal etmeye çalışıyorum. Onu da beceremiyorum. Korkutucu geliyor bana hayal etmesi dahi.
Metnin son bölümünde kardeşlerin de hayatlarında bazı seçimler yaptıklarını görüyoruz. Evleniyor, çocukları oluyor ve kendilerine aileler kuruyorlar. Hani büyüyen yeni aile düzeninde muhakkak çocuklardan ya da torunlardan biri aile geçmişine merak duyar ya, Alice Zeniter'in Kaybetme Sanatı isimli romanında da benzeri bir durum vardı. Orada da torun Naima aile geçmişinin peşine düşüyordu. Burada da Anh'ın küçük kızı aile geçmişine ilgi duymaya başlıyor. Peki sonrasında ne oluyor dersiniz? Birbirlerinden yıllarca uzak kalan, bir zamanlar Anh'ın kızıp yanına gitmeyi reddettiği amcası ve ailesiyle olan durumlarına ne oluyor acaba? İşte bu noktada daha fazla devam etmeme niyetindeyim. Bu kısım okurunun ilgisine ve merakına mazhar olsun isterim. Bitirmeden evvel Cecile Ban'ın anlatımını ve kurgusunu sevdiğimi söylemeliyim. Daha çok gelişeceğine, kendini yazını konusunda daha güçlü bir şekilde ifade edebileceğine eminim. Eğer ikinci romanı da dilimize çevrilirse alıp elbette onu da okumak isterim. Şayet göç teması üzerine kurgu okumayı seviyorsanız kitaba bir şans vermenizi isterim. Evet efendim, bu bölümlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde yeni bir kitapla yeniden görüşmek üzere diyerek veda edeyim. Sağlıcakla kalınız, hoşça kalınız.